Günümüz iş dünyasını ve dijital dünyayı okumak lazım. Satış günümüzde daha çok ve giderek artan oranda sanal ortamda gerçekleşiyor. İnternette satışın sonuçlanma oranı giderek artıyor. Günümüzde ürünler satmıyor. Satış değişti. Eski usul satış öldü artık. Ürün dönemi geçmiş. İş yapma modeli ön planda.
İşte kaldı.
İşte satış dört sıfır bu gelişimlerin neticesinde ortaya çıkmış bir kavram. E, satış dört sıfır zamanın ruhu. Zamanın ruhuna aykırı gelen her davranış cezalandırılmıştır. Kaybetmiştir. Düşünceler de öyle. Türkiye'deki bütün iş adamları okuyabilir, satış danışmanları, yöneticiler okuyabilir. Kendi sektörlerinde farklılık yaratabilirler.